Deniz, kum, doğa, tarih, kültür, kaplıca, kar, macera. Dört mevsim Seydikemer. Önceleri Seydiler Köyü'nün bir mahallesiyken bin dokuz yüz kırk altı yılında müstakil bir köy kimliği kazanmış olan Kemer, bin dokuz yüz doksan bir yılında belediye teşkilatına kavuşmuş, on iki Kasım iki bin on ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla Fethiye ilçesinden ayrılarak Seydikemer ismini almış ve Muğla'nın ilçelerinden biri olmuştur. İlçenin ismi Seydiler kelimesindeki peygamber soyundan anlamına gelen Seyyid ile kasabanın iki yakasını kavuşturan tarihi köprünün kemerinden esinlenerek oluşturulan ve yıllardır kasabanın adı olan kemer sözcüklerinin birleşmesinden doğmuştur. Seydikemer bilinmeyen dönemlerden günümüze kadar yaşamın aralıksız sürdüğü dünyanın ender bölgelerinden biridir. Likyalıların, Perslerin, Mısırlıların ve Romalıların yaşadığı kent bin iki yüz seksen iki yılında Menteşe Beyliği'nin, bin dört yüz yirmi dört yılında ise Osmanlı Devleti'nin hakimiyetine girmiştir. Kentteki Türklere ait ilk yaşam bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nden sadece yirmi iki yıl sonra bin doksan üç yılında Horasan Seyitlerinin Seydiler Köyü'ne yerleşmesiyle başlamıştır. Likya'nın en önemli yerleşimlerinden biri olan Tlos, UNESCO Dünya Mirasları listesine alınan Letoon, dokuz yüzden fazla kaya mezarına sahip Pınara Antik Kenti, Oinoanda, Sidma ve gün yüzüne çıkmayı bekleyen Araksa'yla Antalya'ya kadar ulaşan Likya yolu, Seydikemer'in önemli tarihi mekanlarındandır. İlçenin turizm merkezlerinden biri de buz gibi suyu, doğal havuzları ve büyüleyici atmosferiyle Saklıkent Kanyonu'dur. Kanyonun uzunluğu yaklaşık on sekiz kilometre, yüksekliği ortalama iki yüz ile altı yüz metre arasında değişmektedir.
Saklıkent'in coşkun suların üzerine kurulmuş ve yörenin kilimiyle yastıklarının serildiği divanlarda oturabilir. Ayaklarınızı buz gibi suda serinletirken gözleme ya da balık yiyebilirsiniz. Huzurun ve heyecanın aynı anda yaşandığı bu nadide mekanın sularında rafting yapabilirsiniz. Yine Eşen Çayı'nın en önemli çıkış noktası olan Fethiye ve Seydikemer'in içme suyu ihtiyacını karşılayan Ören Çaygözü ve Karanlıkiçi Kanyonu piknik turizminin yanı sıra macera perestlerin uğrak yerleri arasındadır. Ören Çaygözü kaynağında bulunan ve ülke ekonomisine girdi sağlayan onlarca alabalık tesisleri de misafirlerin ilgi odağı olmayı sürdürüyor. Karadere ve Kumluova plajları ki halk arasında Özlen Plajı ve Çay Ağzı Plajı olarak da bilinir. Her iki plaj da dünyaca ünlü Patara plajının Muğla sınırlarında kalan isimleridir. Özlen plajında kumsalın başlama noktasına iç kısımlardan gelen küçük bir çay dökülürken, Çay Ağzı plajında da Eşen Çayı denizle buluşur. Her iki plajda yüzenler sıcak deniz suyuyla buz gibi nehir suyunu aynı anda hissedebilir. Akdeniz'in en güneyinde kilometrelerce uzunluğundaki uçsuz bucaksız Özlen ve Çayağzı plajları sörf tutkunlarının da gözdesi konumunda. Seydikemer'in tam ortasından geçerek kente eşsiz bir doğal güzellik katan yüz yirmi kilometre uzunluğundaki Eşen Çayı şehri ikiye bölüyor gibi gözükse de aslında Seydikemer'e bütünlük kazandırır. Kendi adını verdiği Eşen Ovası'nı ve Seydikemer bölgesindeki arazilerin çoğunu sulayan Eşen Çayı, rafting, kano gibi su sporları için elverişlidir. Seydikemer'de kış sporları turizm merkezi denince akla iki bin sekiz yüz altmış üç metre yüksekliğindeki Eren Dağı Kayak Merkezi gelir. Seydikemer'in Seki Mahallesi sınırları içinde yüz bin kırk hektarlık geniş bir alanda yer alan kayak merkezinde sekiz yüz, bin ve bin beş yüz metre uzunluğunda üç kayak pisti vardır. İrili ufaklı kaplıcalarda bulunan ilçede Girmeler Kaplıcası her yıl binlerce yerli ve yabancı turisti ağırlamaktadır.
Girmelerin eski adı gebelerdir ki çünkü kaplıca gebe yani hamile olamayanlara iyi gelmektedir. Kendi suyunu sürekli yenileyen kaplıcanın romatizmal hastalıkların yanı sıra cilt ve deri hastalıklarına iyi geldiği de tecrübeyle sabittir. Seydikemer'in tek gölü olan bin sekiz yüz rakımdaki Girdev Gölü, dünyadaki önemli kuş alanları listesinde ilk sıralarda yer almaktadır. Göl havzasında tespit edilebilen yüz yirmi sekiz çeşit kuş türü vardır. Girdev Yaylası, fotoğrafçılık, dağcılık, avcılık, atlı doğa gezisi, kuş gözlem turları, jip safari gibi doğa sporlarına ve yayla turizmine son derece elverişlidir. Kaş ve Fethiye'nin ortasında sıfır rakımdan üç bin rakıma kadar yaşamın sürdüğü tarihi dokusu, doğal güzellikleri, kanyonları, ören yerleri, kumsalı ve sahip olduğu kültürel mirasıyla doyumsuz bir tatil keyfi Akdeniz'in şirin turizm merkezi Seydikemer'e davetlisiniz.